Merhaba sevgili gönül dostları, Arcana Tarot'la geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. 2025 yılının Boğa burcu üzerindeki ilk 6 ayda neler yaşayacağı ile ilgili bu videoda detaylı açılımlar buluyor olacaksınız. Haftalık ve aylık yapmış olduğum paylaşımları sıkı takip etmeyi lütfen unutmayınız. Güneş, yükselen ve ay burcunuza göre de kanalımdaki videoları bu şekilde izleyiniz. Benim rehberliğimde hayatınız çok daha kolaylaşır ki benim takipçilerim bunu çok iyi bilirler. Kanala yeni gelenler hoş geldiniz sizler de. Lütfen takip etmiyorsanız henüz aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olmayı, yanındaki zil işaretini de açmayı unutmayınız ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen videoya eklemeyi ihmal etmeyiniz. Al ver dengesini koruyalım. Böylelikle hep birlikte en azından büyümeye yardımcı olur ve diğer kişilerin de faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Özelden hayatınızla ilgili merak ettiğiniz konuları profilde bulunan WhatsApp hattından iletişime geçerek bilgi alabilirsiniz. Ve evet, enteresan bir yıl olacak tabii ki, yepyeni bir düzen açılmış olacak. Bakalım Boğa burçları üzerinde Güneş, yükselen ve ay burcunuza göre tabii ki izleyiniz kanalımdaki videoları. 2025 yılının ilk 6 ayında neler yaşayacaksınız? Hangi konular hayatınızda önemli etkilerde yer alacak? Ve ayrıca dikkat etmeniz gereken hususlarda neler olacak? Bunlarla ilgili size bilgi veriyor olacağım. Açılımlarım takipçilerime ve iz bırakanlara niyetlidir bu arada. Görmesini istediğiniz kişilerle, arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiklerinizle lütfen videolarımı, kanalımı paylaşınız. Burcunu bildiğiniz kişilere de videoları gönderebilirsiniz bu arada. Evet, bakalım boğa, yükselen boğa, ay burcu boğalar 2025 yılının ilk 6 ayında neler yaşayacaklar? Neden ilk 6 ay? Onu da söyleyeyim. Jüpiter sonuçta ev değiştirecek. İkinci 6 ayda herkesin hayatında bir farkındalık gerçekleşecek tabii ki. Şimdi ilk etapta düşen kartlarımıza baktığımızda sevgili boğa, yükselen boğa, ay burcu boğa olanlar, ilk 6 ayda biraz daha böyle kendinizle ilgileneceğiniz, kendinizi mutlu edeceğiniz, gezeceğiniz, tozacağınız, eğleneceğiniz, uzaklarla iletişim içerisinde olduğunuz işlerin hayatınıza akacağı, belki de bazılarınız sahil kenarından bir ev almak, gitmek, yerleşmek, taşınmak konularını gündeme getirirken bir kısmınız ülkeler arası işler yapmak, belki yurt dışına gitmek, yurt dışında akrabasından ya da tanıdığından haber alma eylemleri içerisinde olacaklar. Bir kısmınız için ise duygularda kuvvetlenme, sevgiyle beslenme isteği fazlasıyla yer alırken uzak ilişkilerin hayatınıza akıp gelebileceğini ya da uzakta olan bir sevdiğinizden de onu duygularını daha çok okşamak ve beslemek anlamında yönleneceğinizi görüyorum. Keyfi işler yapacaksınız bu arada. Daha çok böyle kendinizi rahatlatıcı, ödüllendirici işler yapacak olabilirsiniz. 2024 yılında verdiğiniz bir emek varsa herhangi bir alanda, çalıştığınız alanda belki de o alanlarla ilgili bir dönüş gerçekleşebilir ve konfor alanınızda bir artış gerçekleşecek görünüyor. Bazılarınız için annesi sağ olanlar için diyeyim, annesi vefat etmiş olanlar için başınız sağ olsun şimdiden, mekanı cennet olsun. Annesi sağ olanlar için anne ve kalp konularının gündeme geleceğini, özellikle anne ile konuşma, diyaloğa geçme, şimdi yanımda olsaydı bana hangi fikri verirdi gibi konular gündeme gelirken, bazılarınız için ise anneden maddi bir beklenti içerisine girmek. Belki anneniz bir emekli maaşı alıyor ya da emekli maaşı alacak, bir şekilde size destek olur mu? Ya da annemin emekli maaşı ile ilgili bir şeyler mi yapsak gibi konuları gündeme gelirken sevgi anlamında daha içe dönük, paylaşımı az, sanki anneden ilgi ve sevgi görmemiş ve sevgiyi nasıl yansıtacağını bilemeyen durumlarda yaşayabilir bir kısmınız. Nasıl içten davranabilirim diye düşünürken içe kapanacağınızı, daha sevgi cimrisi olacağınızı görüyorum. Bazılarınız ilişkilerini tamamen bitirebilirler ve artık hani kendimle baş başayım, yalnızım, param var ben varım modeline de girebilir. Bir kısmınız için söylüyorum bunu. Hepiniz değil. Kendinizle baş başa olup dediğim gibi daha çok bedensel olarak kendinizle ilgileneceğiniz bir süreç olabilir. Daha çok belki fiziksel görünüşünüzde herhangi bir değiştirmek istediğiniz bir şey varsa bununla ilgili bir detaylandırma işlemine girmek olabilir. Bir şekilde giyim tarzınızı yenilemek olabilir. Bunca zamandır belki de etrafınızda ya da sevdiklerinizle fazlasıyla ilgilendiniz ve kendinize zaman ayırmayı ihmal ettiniz. 2025'in ilk 6 ayında kendime odaklanıyorum. Ne istediğime, ne yaşamak istediğime, ne yapmak istediğime odaklanıyorum diyeceksiniz. Özellikle de kendi hayatımı kurmam lazım diyecek bir kısmınız ve ona göre adımlar atacaksınız açıkçası. Daha çok böyle, evet, sizin kendi içinizde biraz bencilliğiniz oluyor ama burada manevi açıdan biraz da ne hissettiğim önemli. Ve bunca zamandır başkalarına yardım etmekle ömrümü harcadım, zamanımı harcadım diyebilirsiniz ama şimdi kendime yatırım yapmalıyım, bunun da zamanı geldi diyeceksiniz. Duygularda her zaman için sizde böyle bir eksiklik, bir tamamlanma durumunun mevcut olmadığını görüyorum sevgili boğalar. Bu da inatçı kişiliğinizden kaynaklanıyor. Kendinize dönük bazı işler yaparken sevgiyi akıtmayı ve vermeyi doğru şekilde ihmal ediyor olabilirsiniz. 2025 yılının ilk 6 ayında yine bir hayatınızda duygusal anlamlarda eksiklikler, yarım kalmışlıklar, yarım kalan ilişkiler, tamamlanmayan, sonuçlanmayan işler, bir şekilde ikili ilişkilerin tam yerine oturmaması, Ve kendinizi yalnız hissetme durumları yaşayabilirsiniz. Bitişler yaşayabilirsiniz hayatınızda. Bazılarınız belki de aileden, yuvadan ayrılıp, anne yanından ayrılıp kendi düzenini kurmak istiyor. Buna yeltenecek. Fakat orada yine duygu eksikliği yaşayacak, ilgi eksikliği yaşayacak. Hep siz hani kendinize istiyorsunuz bunu belki. Karşı tarafa da verirken bir şekilde tam vermiyorsunuz. Burada sanki bir alver dengesinin oturmadığını, zamanında akıtamadığınız sevginin de karşı tarafa size dönmediği görünüyor. Bazılarınız için daha böyle yalnız başına tek tabanca ilerler şeklinde olacaksınız ilk 6 ayda. Özellikle bu 6 ay içerisindeki her dolunayda herkes bir tamamlanma yaşarken siz maalesef ki bir yarım kalmışlık duyguları içerisinde olacaksınız. Burada bazı konularda çok inatçı olduğunuz, akışa kendinizi teslim etmediğinizden kaynaklı bunu yaşayacağınızı net olarak söyleyebilirim. Peki bir diğer destemize bakalım şimdi. Sevgili boğa, yükselen boğa, ay burcu boğalar için ilk 6 ayda neler yaşayacaklar? Evet, düşen kartımızla başlayacağız. Evet. Evet, maddi açıdan beklediğiniz paralara belki ulaşabileceksiniz görünüyor ama edinmeniz gereken bilgi birikimine biraz daha zaman ayırmanız lazım. Bilmediğiniz bir işe girebilirsiniz. Bilmediğiniz bir işe yatırım yapma eylemi içerisine girebilirsiniz. Önce bununla ilgili bilgiler edinmelisiniz. Evet, kazanç sizinle birlikte olabilir ama parayı yatırdığınız yer önemli olacak açıkçası. Daha kazanç sağlamak amaçlı bildiğiniz parasal kazançlara yönelirseniz ya da kaynakları çok daha iyi olur. Duygusal anlamda geçmişe şöyle bir seyahat görünüyor ilk 6 ayda. Fakat pişmanlıklar bir türlü peşinizi bırakmıyor. Çünkü geçmişte yapılan hatalar bir şekilde daha çok sizi yakalayacak görünüyor. Çocuksu davranışlar sergileyebilir. Keşke çocuk olsaydım da bu sorumluluklarım üzerimde olmasaydı da hayat daha rahat olmaz mıydı dediğiniz ani boşluk duyguları yaşayabilirsiniz. Bazı durumlarda da o anda takılı kalabilir. Geçmişten alman gereken dersi tam almamışsın ve halen daha sanki o hayıflanma devam ediyor olabilir üzerinde ve sen önünde yapacaklarına odaklanmıyor da olabilirsin. Benim naçizane tavsiyem geçmiş geçmişte kalmıştır. Lütfen geleceğe güzelce odaklanınız. Çünkü geçmişi değiştiremeyeceksiniz. Çocukluk travmalarınız da depreşebilir ilk 6 ayda.
Sadakat ve güven tanımları sizin için çok önemli olacak. Ani karar vereceksiniz. Bir sayfayı kapatıp yeni bir sayfa açacaksınız. Hayatınızda temizliğe gideceksiniz. Olmayan şeyi görüp kestirip atacaksınız. Bununla birlikte size sadık davranışlar içerisinde olan kişilerle yol alacaksınız. Güvende hissettiğiniz ortamlarla. Ayrıca yani birdenbire geçmişe sünger çekmek, geçmişin size ayak bağı olan durumlarından kurtulma eylemlerine gireceksiniz. Bir taraftan da yeni sayfa açarken de sadece ve sadece sadakat terimleri sizin için önemli olacak. Belki de bununla ilgili acı bir tecrübe yaşayacaksınız ve akıllanacaksınız diyelim. Evet, bitişler ve başlangıçlar hayatınızda olacak. Bazılarınız için yakınlarının vefat etme durumlarıyla yüzleşme durumları yaşayabilirler. Bazılarınız için ise belki de bir işini bitirecek, yeni bir işe başlayacak. Hayatında bir sayfayı kapatacak, yeni bir sayfaya gidecek. Olmayan, gitmeyen, inatla yüzleşmekte direttiğiniz olaylar bu sene sizde mecburi değişimler getirecek. Belki bu alışkanlıklar, belki fiziksel özellikler, belki de yaşadığınız yerdeki tavırlar, davranışlar, kişilerle olan iletişiminiz. İnatla özellikle burada da bahsettiğim gibi konular var hayatınızda değiştirmek istemediğiniz. Mecburen değiştireceksiniz ki zaman değişecek ve siz zamana ayak uydurmak zorunda kalacaksınız. Geçmişte, geçmişte, geçmişte yaşaya, yaşaya, yaşaya geleceği kaçırdığınızı fark edeceksiniz açıkçası. Maddi anlamlarda zenginlik içerisinde olacaksınız ama paranızla pek de mutlu olacağınızı pek söyleyemeyeceğim. Tek başınıza paranızla hayat sürdürme eylemi içerisine girebilir bazılarınız. Yanınızda sevdiğiniz yok. Onu söyleyeyim, yalnızsınız. Bu 2025'in ilk 6 ayında maddi anlamda zenginlik ele geçirirken sadece yanımda, bana sadık, benimle olan kişiler sadece benim söylediğim direktiflerle verdiğim paraları kullanabilirler diyeceksiniz. Bazılarınız borç verebilir birilerine ama o borcu nereye harcayacağını direktifini verecek. Eğer ki o kişi sizin istediğiniz yönde harcamazsa bu parayı vermekten imtina edip geri çekileceksiniz. Bazılarınız borç vermekten ziyade bir işe yatırım yapabilir ama sadece şu işte kullanılacak diye bir kendisi yol çizebilir görünüyor. Bankada paranız olabilir, paranız artabilir. Fakat bu maddi bir şekilde zenginlik sizde olsa da yalnızlık peşinizi bırakmayacak. Çünkü siz paranızla insanları kontrol altına almayı ve onlara ne yapacaklarını söylemeyi tercih eder durumu seçeceksiniz. Lütfen hayıflanmayın çünkü seçtiğiniz hayatı yaşıyor olacaksınız açıkçası. Aşk hayatınızla ilgili olarak bakalım ilk 6 ayda sevgili boğa, yükselen boğa, ay burcu boğalar neler yaşayacaklar?
Acı tecrübeleriniz olabilir ama ders pek çıkaracağınız da görünmüyor açıkçası burada. Umarım çıkarırsınız çünkü bir yerden sonra o yalnızlığın hissiyatı fazla ağır gelecek gibi görünüyor size. Evet, özellikle güvenli aşk içerisinde kalmalısınız. Yani bu demek oluyor ki birçok kişi sizi sevdiğini söyleyebilir. Aşığım, istiyorum, seviyorum, seninleyim, birlikteyim. Ama siz güvenli aşkın içinde kalmalısınız. Demek ki neymiş? O kadar inatçı tavırlar sergiliyorsunuz ki insanları belki de baskı altına almayı seviyorsunuz, kontrol altına almayı seviyorsunuz. Fakat nedense güvenli aşkı tercih etmiyorsunuz. O insanlar sizi maddi olarak kullanmaya yönelebilirler ama siz buna aldanabilirsiniz. O yüzden güvenli aşkın içinde güveneceğiniz kişiyle aşk yaşayın. Size her sizi seviyorum diyene, evet bu benimle birlikte deyip de bir şekilde sizden madden yararlanmaya girecek kişilere yol açmayın ki daha çok zarar görmeyin. Manevi açıdan diyorum özellikle ve bilmediğiniz yatırım kaynaklarına yönelmeyin. Çünkü bilgi edinilmesi gereken, parayı nereye yatırılması gerektiğiyle ilgili özellikle bir yatırım aracı, arsa, arazi olsa dahi oradan o işlemin nasıl yapılacağıyla alakalı ya da yeni bir şirketle anlaşmak diyelim, nasıl olacağıyla alakalı bilgilere sahip olmanız gerek ve güveneceğiniz kişiyle aşk yaşayın. Öyle ya, bunun tecrübesini yaşayıp göreceksiniz siz ve ondan sonra ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Sevgili boğa, yükselen boğa, ay burcu boğalar, 2025'in ilk 6 ayında yaşayacaklarınız bu şekilde. Umarım gerekli yerlere mesajlar ulaşmıştır ve onlar da en azından hayatlarındaki değerli olan varlıkların kıymetlerini çok daha iyi anlayacaklardır. Evet, her zaman ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun, enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle güvenli ortamlar içerisinde alver dengesini sevgi anlamında iyi koruduğunuz, maddi yatırımlarınızın güçlendiği ama paylaşacak doğru insanların etrafınızda olduğu bir 6 ay geçirmenizi diliyorum 2025 yılında. Unutmayın, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes de size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.